Herkese merhaba. Bugünkü konumuz lise öğrencileri için kimler teşekkür alabilir? Not ortalamanızın kaç olması gerekiyor teşekkür alabilmeniz için ve karnenizde zayıf varsa bu teşekkür almanıza engel mi? Bu sorulara tek tek cevap vereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bir öğrencinin teşekkür alabilmesi için notunun 70 ortalamasının tabi 70'in üzeri olması gerekiyor. Yani bütün derslerinizin not ortalamasının 70'in üzerinde olması gerekiyor. 69.99 olsa dahi bu teşekkür belgesini alamıyorsunuz. 70 ve üzeri olması gerekiyor. Bunun dışında şunu da söyleyeyim sizlere. 84,99'a kadar teşekkür alıyorsunuz. 85 ve üzeri de takdir belgesi alıyor öğrenciler. Örnek verelim, bir arkadaşımız, bir öğrencimiz ortalaması 70 ve üzeri ama karnesinde bir tane zayıfı var. Bu arkadaşımız teşekkür belgesi alabilir mi? Bu konularla ilgili eminim çok merak edenler vardır. Arkadaşlar, eğer karnenizde zayıf varsa maalesef ortalamanızı 70 üzeri dahi olsa siz teşekkür belgesi alamıyorsunuz bu zayıftan dolayı. Ondan dolayı eğer teşekkür belgesi almak istiyorsanız karnenizde hiçbir dersinizin zayıf olmamasına özen göstermeniz gerekiyor. Bunun dışında lise öğrencileri için örnek yazılı kağıtları zaten biz paylaşıyoruz. Kanalımıza bakarsanız görebilirsiniz ve YKS sınavına ve KPSS sınavına, lise düzeyi KPSS sınavı içinde içerikler üretiyoruz. Ondan dolayı bu videoyu izledikten sonra videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup takipte kalırsanız sizin de yararınıza olacaktır. Aklınıza takılan başka sorular varsa da yorum kısmından sorun, sizler için cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.